Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor kendi evinde oynadığı müsabakada Pendikspor'u 2-1 mağlup ederek haftayı 3 puanla kapattı. Bu 3 puan önemliydi. Hatayspor karşısında alınan 3-2'lik galibiyet ve haftaya oynanacak olan Adana Demirspor maçı öncesi en azından bir nebze olsun Trabzonsporlu taraftarların moralini düzelttiğini söyleyelim. Ancak futbola gelecek olursak bugün yine sahada beklenen bir futbol yoktu. Aynı orta saha kurgusuyla sahaya çıktı Trabzonspor. Tek bir değişiklik vardı. Geçen haftadan Abdülkadir Ömür yedek kulübesine çekildi. Onun yerine Trezeguet ile başladı Nenad Bjelica ve erken de Trabzonspor golü bulmasına karşın hani arkamıza yaslanıp rahat bir maç izleriz, Trabzonspor rahat farklı kazanır dediğimiz bir maçı bile 2-1 zor kazandık. Hatta ve hatta Mendy'nin kırmızı kart görmesinden sonra son 15-20 dakika tamamıyla Trabzonspor'un yarı alanında geçen bir mücadele vardı. Uğurcan Çakır'ın bir pozisyonu var. Penaltı mıydı, değil miydi? Mendy'ye gösterilen kırmızı kart ağır mıydı, değil miydi? Elbette ki onları da konuşacağız ve hatta ve hatta birazdan Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan ki çok fazla maç sonrası açıklama yapan bir insan değildi. Yani genelde yazılı açıklama yapardı. Önemli gördüğü konular hakkında lig başladığından beri hiç geçen sezonda dahil maçlarla ilgili konuşmadı. Maçtan sonra konuşmadı. Ama bugün açtı ağzını, yumdu gözünü. Özellikle federasyon ve hakemlerle ilgili olarak sert açıklamaları vardı. Birazdan onları da sizlere en azından aktaracağımızı söyleyelim. Biz tekrar maça dönecek olursak dediğim gibi 1-0'ı erken yakaladık. Çok rahat geçebilecek bir maç maalesef yine zora girdi. Bir kere şunu söyleyelim arkadaşlar. Karşımızda kalite olarak bizden çok alt seviyelerde. Ekonomik açıdan da belki Trabzonspor'un bir ya da iki futbolcusunun transfer ücretiyle birlikte kurulan bir Pendikspor vardı. Evet, kalite olarak Trabzonspor çok öndeydi ama bakıldığı zaman oyun anlayışına Pendikspor'un ne oynadığı en azından belli. Ama güçleri yetersiz, kadroları yetersiz ama bir oyun şablonu var. Gelelim Trabzonspor'a, ne oynadığını bilmeyen, saha içerisinde ne yaptığı belli olmayan ve hatalardan da artık şunu söylüyorum, artık hatalardan ders çıkaralım ifadesini pek kullanmayacağım. Çünkü hatalardan da ders çıkarmadığımızı görüyoruz. Şimdi Umut Güneş transfer edildi, yok. Oyuncu değişikliklerinde orta sahada tabi Mendy kırmızı kart görünce oraya hemen bir Berat hamlesi geldi. Berat arkadaşlar gittiğinden daha kötü bir Berat var. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Yani Trabzonspor'dan ayrılan Berat'tan daha kötü bir Berat var. Umut Güneş Neden yok? Bugün kadroda var. Neden oynatılmadı? Şimdi haftaya Mendy de yok. Cezalı duruma düştü. Kırmızı kart gördü. Şimdi gelip Umut'u da herhalde en azından bir nebze olsun hazırlaman gerekirdi. Ben olsaydım orada Berat yerine Umut Güneş'i oyuna dahil ederdim ama hocanın kafasında plan ne? Hani şunu bilmesem, yönetim bu oyuncuyu transfer etti olsa bunu anlarım. Ama ısrarla hocanın istemiş olduğu bir transferi son gününde 2.3 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek aldığımız bir futbolcu bize geleli 3 hafta oldu. Hala yedek kulübesinin dışına çıkmış değil. Bugün saha içerisinde hele hele Trabzonspor ikinci yarıda çok kötüydü. Onu bir kere söyleyeyim. Hani maçın geneline baktığımız zaman görevini yapan kimdi derseniz Onuachu. Çok yoruldu. Golünü attı ama özellikle orta sahadan hiç top gelmedi. Geldi kendi gayretiyle ki çok da markajda kalan bir futbolcuydu. Kendi gayretiyle beraber top alıp sürüp gidip rakip kalede en azından tehlike yaratmaya çalıştı. Tek kalmasa bugün çok daha farklı bir durum olabilirdi ki iki kanatı da ikinci yarıda hem Trezeguet'i hem Visca'yı ki bence Visca Abdülkadir Ömür pek anlam veremedim. Bardi bugün çok kötüydü. Sonradan değiştirdi ama bence yapılabilecek ilk hamle, ilk değişiklik Bardi olmalıydı. Biz istediğimiz kadar konuşalım. Bakasetas'tan 8 numara olmaz desek de 1-8 numara transferi yapıldığı halde hoca bilmiyorum artık kendi ayağına sıkıyor. Ben bunun başka bir izahı yok. Yani bugün açık ve net söyleyeyim, maç gidebilirdi. Hele Mendy'nin pozisyonundan sonra kırmızı kart gördükten sonra 20 dakika arkadaşlar, yani diyebiliriz ki tek kale oynadı. Sağlı sollu ataklarla geldi. Üçüncü bölgede biraz çoğalabilseydi, son vuruşları biraz etkili olsaydı bugün Trabzonspor Pendikspor'a mağlup olabilirdi. Bugün çok açık ve net söylüyorum. Hani kadro kalitesi biraz daha iyi olsaydı bugün kazanan takım Trabzonspor değil Pendikspor olabilir. Çünkü en azından sahaya baktığınız zaman diziliş açısından, oyun felsefesi açısından ne yapmaya çalıştığını anladığınız bir takım var. Ama düşünün milyon eurolar verilerek alınan oyunculara baktığımız zamansa Trabzonspor'un ne oynadığı bellidir. Uzun toplarla, şişirme toplarla birlikte Trabzonspor Onuachu'ya pas atacak. Markajdan kurtulursa Onuachu alacak. Artık kaleye nasıl gidecek, sürecek. Sağda solda adam olmayınca ya geri dönecek, orta sahaya topu verecek ya da kendi çabalarıyla gidebildiği yere kadar gidecek. Bugün iki tane gol attık arkadaşlar. İki duran top. Biri korner atışı, ön direkte Onuachu'nun kafa vuruşuyla birlikte 1-0 öne geçtik. İkincisi bir serbest atıştan Bakasetas serbest atışı kullandı. Baraja çarpan top biraz da kaleciyi yanıltınca top filelere gidince aslında 2-0 oldu. Ama maç öyle bir noktaya geldi ki gazeteciler arasında şöyle konuşuyoruz. Herkes birbirine bakıyor. Allah Allah diyoruz, acaba bir Hatay gibi olur mu? Çünkü 2 bile rahat değildi. Yani 2-0 öndeyiz ama inanın yani şöyle rahat bir maç izleyemedik. Hani Trabzonspor bu karşılaşmayı rahat kazanacak Bile diyemedik. Yani Abdülkadir sağ açık sonradan girdi. Sola Fontas'ı aldı. Fontas bir kere ya bir ya iki kere bakın 50 küsürüncü dakikalarda oyuna girdi. Ya bir ya iki kere topla buluşabildi. Hani ikinci yarı tamamen tabii Mendy'nin kırmızı kart sonrasında da biraz tabii rakip avantaj, sayısal anlamda avantajını kullanma açısından riskler de aldı. Böyle bir tane top vardı Abdülkadir Ömür Atlan biraz daha hızlı çıkış yapabilseydi kalecinin yatarak müdahalesi vardı. Yani Trabzonspor bir gol daha kazanabilirdi. Çünkü o riskleri de Pendik aldı. Dedi ki yani 2-1 mağlup olmak, 3-1 mağlup olmak, puan alamıyorsun. Bari 2-2'yi yakalayalım dedi. Kalemizde çok zor anlar yaşadık. Şimdi penaltı pozisyona gelince arkadaşlar biz biraz uzaktık. Ama şunu söyleyeyim, hani önümüzde de monitörler var. Monitörlere baktığımız zaman var mı yok mu çok net bir şekilde değil. Ama VAR'ın olduğu bir yerde herhalde direkt ayağa bir şarj olsa VAR penaltı için hakemi çağırıp bir gözden geçirmesini isterdi diye açıkçası tahmin ediyorum. Oyunu durdurdu. Hakem bekleyin dedi ama sonra taç atışıyla oyuna devam ettirdi. Kendi aramızda bile hani gazeteciler bile orada kimisi penaltı kimisi değil dedi. Net bir karar veremediğimiz için ben de çok net konuşamıyorum. Ama Mendy'nin pozisyonu arkadaşlar çok ağır oldu. Ha şunu söyleyelim. Mendy Hatay maçında da bunları yaptı arkadaşlar. Yani biraz agresif yapıda oynamayı seviyor. Bir pozisyonda da vardı yine sanıyorum onların orta saha oyuncularından bir tanesiyle bir şöyle diyelim bir kargaşa içine girdi. Orada alıp giderken bir elinin tersiyle ağzına geldi. Bir 30-40 saniye kadar futbolcu yerde kaldı. Sonra ayağa kalktı. Faul falan vermedi ama Mendy o sinyalleri verdi. Bakın Hatay maçında da bunları yaptı. Ha atılması ağır bir karar mıydı? Ağır bir karardı. Ama biraz oyuncu da kendine çeki düzen verecek bu agresiflik noktasında. Çünkü ben bir de şunu anlamadım. Oyuncunun daha önce de hani çok fazla agresif oynadığı için bir girip bakayım dedim. Kaç kırmızı kart görmüş? Futbol kariyer açısından bir kırmızı kart görmüş. Bakın Trabzonspor maçı yani bugünkü maça kadar kariyerinde bir tane kırmızı kartı var. O kadar agresif oynamasına karşın. Ama bugün yani düşünün 3. ya da 4. maçı tak kırmızıyı gösterdiler. Bana göre çok ağır bir kırmızı kart oldu. Bugün yine hakemi ben açıkça söylüyorum beğenmedim. Yani performans olarak da beğenmedim. Maç dediğim gibi belki 2-1 çok böyle bizi hop oturacak hop kaldıracak ataklarla birlikte çok böyle şey diyeyim çok atak ve pozisyon bol pozisyonun olduğu bir müsabakada izlemedik. Ama şunu söyleyeyim tabii özellikle Pendikspor'a baktığımız zaman ya mağlup olduğu maçlarda farklı mağlup oluyor. Berabere kaldığı maçlarda da galibiyeti yok. 1-1'lik beraberliklerle beraber gidiyordu. Ama Trabzonspor 2-0 yakaladıktan sonra rahatlatacak golü atmalıydı. Dediğim gibi ben bugün Trabzonspor'un oyunundan memnun değilim. Bu oyun şablonuyla, bu oyun tablosuyla birlikte arkadaşlar açık söylüyorum. Bakın bunu ilk defa söylüyorum. Adana Demirspor maçında işimiz çok zor.
Ha böyle bir erken gol buluruz. Rakip biraz demoralize olur. Atak üstümüze gelir. Kontratakla 2'yi buluruz. Ona bir şey söyleyemem ben ama bugünkü futbol, Hatay maçının ikinci yarısındaki futbol, bugünkü Pendikspor maçının geneline baktığımız zaman bu kadroyla beraber, bu oyun anlayışıyla beraber işimizin çok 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 zor olduğunu söyleyelim. Artık orta saha kurgusuna bir çare bulacak. Şimdi Adana Demirspor maçı var. Bilmiyorum oraya Berat'la mı başlar, Umut'la mı? Umut'a hiç şans vermedi. Ya, enteresan kararlar alıyor hoca. Anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Hazır kamp yemiş bir oyuncu. Arabistan'da, yani biliyorsunuz Arabistan'da arkadaşlar futbol çok önde olan bir spor dalı değil. Yani orada böyle antrenman falan yok. Bizim gibi tempolu antrenmanlar falan yok. Ki Berat'ın da orada çok iyi çalışmadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yani oyuna girmiş 5 ya da 10. dakikadan sonra sanki 80 dakikadır sahada olan bir Berat gibi bir yorgun hali var. Yani gideyim basayım bir Mendy yok. Bir Mendy gibi agresiflik yok Berat'ta. Onu söyleyeyim. Ya şimdi düşünüyorum Adana Demirspor maçında ne yapacak? 6 numara kim oynatacak? Umut'u 6'da mı oynatacak? 8'de mi oynatacak? Ama bir türlü Bakasetas'tan vazgeçmiyor. 8'de Bakasetas'tan vazgeçmiyor. Oynasın ama bu gidişle beraber hoca bu şekilde devam ederse çok açık ve net söylüyorum, hoca ayağına sıkar. Yani bunun artık şeyi kalmadı. Artık Trabzonspor ne oynadığını bizim bilmemiz lazım. Yani ne oynuyor Trabzonspor? Bugün size soruyorum arkadaşlar, fikrinizi paylaşın. Trabzonspor'un oyun anlayışı nedir? Şişirme toplarla beraber Onuachu'ya pas atacak. Zaten boy ortalaması almış başını gidiyor. Tamam da sadece boyla beraber oynanmıyor ki bu futbol. O zaman bütün basketçileri getir, kur, bir sahaya koy. Her sene şampiyon olsun gitsin. Ya ben dediğim gibi hocanın bir çare bulması lazım. Hocanın bir atraksiyon yapması lazım. Bu değişikliklerle, bu aynı sistemle beraber gidersek sezon sonunu hoca göremeyebilir. Bunu açık ve net söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar başkan biraz korkuttu bizi. Maçtan sonra maçın bitiş düdüğünün hemen ardında zaten basın tribünün altındaydı. Bilmiyorum tansiyonu mu düştü, sinirlendi mi, bir sıkıntı yaşadı orada, yüzüne falan su vurdular. Bir 3-5 dakika oturdular. Sonra biraz da böyle yardımla birlikte ayağa kalktı. As Başkan Zeyyat Kafkas'la birlikte tribünü terk ettiler. Ama bir sıkıntısı yoktu. Çünkü maçtan sonra sert açıklamaları vardı. İsterseniz onlara da şöyle bir göz atalım. Bakalım Başkan Ertuğrul Doğan'ın söylemlerinde neler vardı. Hemen onları da sizlerle paylaşalım. Şimdi arkadaşlar, bugüne kadar biliyorsunuz başkan hiç konuşmadı. Yer yer taraftarlardan da tepki aldı. Ya niye konuşmuyor başkan? Hakkımız yeniyor, hakem hatalarına kurban gidiyoruz, neden konuşmuyor diye. İşte bugün konuştu başkan. Bu tip konuşmaları yapmayı seven biri değilim. Teknik anlamda konuşmayacağım. Sahada terbiyesizliğin sonunun gelmesi lazım. Burası kimsenin dingonun ahırı değil. Bak arkadaşlar.
Evet, burası kimsenin Dingo'nun ahırı değil. Federasyon, hakem fark etmez. Herkes bu işin tedbirini alacak. Kimse kimseyi tahrik etmeye hakkı yok. Terbiyesizlik yapılmayacak. Mendy'nin atıldığı pozisyonda kendisinin gördüğünü söylüyor. Neyi gördüğünü merak ediyorum. Onu açıklayacak. Vardaki arkadaşa sesleniyorum. Siz ne için hiç düşündüğünüz zaman, evinize gittiğiniz zaman nasıl rahat ediyorsunuz? Bu pozisyonu görüyorsunuz ve nasıl rahat ediyorsunuz? Terbiyesizliğe bir son verilmesi lazım. Trabzonspor camiası ile bu şekilde oynanmaz. Herkes ayağını denk alacak diye çok da sert. Yani başkanın çok üslubuna yakışır bir şey değil, tarz değil, onu söyleyeyim. Hani bu tür açıklamaları çok fazla yapmıyor ama biz maalesef sezon başından beri konuştuğumuz nokta neydi bizim arkadaşlar? Biz sahada oynanan futbolu yorumlamak istiyoruz. Biz sahada oynanan mücadeleyi anlatmak istiyoruz ama her hafta, her hafta biz hakem hatalarını anlatmak zorunda kalıyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Yani bir takım oyunlar oynanıyor. Artık iyi niyet mi, kötü niyet mi, formsuzluk mu? Ama hakem triolarında inanılmaz derecede bir art niyet gözlemleyebiliyoruz. Hani hakem kaçırdı. Bizler de maçı tribünden izliyoruz. Biz de acaba o pozisyonda bir şey var mı yok mu tereddüt ediyoruz. Ama iki tane yardımcım var. Onlarla göz göze geliyorsun. Hani onları da vazgeçtik. Onlar da o arada göremediler. Ya VAR sistemi diye bir sistem var ya. Bir sürü kameranın aynı anda açılarını alıp önünüze bir tereddüt duyduğunuzda durdurup ki hakeme bir dakika hocam bir dur. Defalarca görüntüyü izleyip bir kanıya varıp eğer bir şüphe duyduğunuzda en azından hakemi VAR'a davet edecek kadar bir söz hakkınız var. Bunu da kullanmıyorsunuz. Ya bu VAR niye var? Kime var? Nasıl işliyor? Gerçekten bunu da çok anlamakta zorlanıyorum. Bakın daha 7. hafta. Hani ya Trabzonspor şu anda zirve mücadelesinin içinde olsa ben çok merak ediyorum. Herhalde bu maçı da biz kaybederdik yani. Hakem hatalarıyla bilerek art niyette kaybederiz herhalde. Çok erken vakitte ayak oyunları başladı. Ali Cengiz oyunları başladı. Ben formsuz olduğuna inanmıyorum. Birazcık insanların yani içindeki duyguları, hani başkanın da biraz önce dediği gibi evine gittiğin zaman nasıl uyuyacaksın rahat? Biraz insanlarda vicdan olması lazım. Yani bunu 6. 7. haftadan beri ya daha ligin başında bunlar, biz bunları konuşmak zorunda kalırsak ben çok merak ediyorum bu ligin sonu nasıl gelecek merak ediyorum. Arkadaşlar toparlayacak olursak 2-1 kazandık. Sadece bu maç özelinde konuşacağımız konu şunu söyleyeyim. 3 tane oyuncu, belki 4 tane oyuncu sayabiliriz. Onuachu bugün iyiydi. Yani çok fazla top almamasına karşın geldi. Atakları başlatma arzusu içerisinde olan Eren'i bugün beğendim. Mehmet yer yer şey de olsa bugün Mehmet de iyiler arasındaydı. Biraz da Bania'nın gayretini gördüm. Ben onun dışında hani sahada çok öyle mücadele azmi yüksek bir takım görmedim. Arkadaşlar enteresan olan şu, yani bu takım, biz de konuşuyoruz gazetecilerle. Beşiktaş'ı nasıl yendik konuşuyoruz ya.
Bu takım Hatay maçındaki Trabzonspor. Pendik karşısındaki Trabzonspor'a bakıyorum. Beşiktaş maçı herhalde diyoruz ki artık rakip çok bize, rakip bizim işimizi kolaylaştırıyor diyoruz yani. Bu açık ve net söyleyeyim. Ya Beşiktaş'ı yenen bir takım özellikle Hatay'dan 2-0'dan 3-2 yapmaz. Pendikspor karşısındaki bu ligin açık ve net söyleyeyim. Arkadaşım benim Osman Özköylü ama çok kaliteli bir kadrosu yok arkadaşlar. Yani yeni çıkmışlar. Açık söylüyorum. Yani 70. dakikadan sonra 3 tane oyuncu soktu. Ardından bir tane daha 4 tane değişiklik yaptı. Biz özellikle Mendy'de kırmızı kart gördükten sonra, ama şu bir gerçek. Eğer gerçekten iyi transferler yapmış olsalardı 70'ten sonra maçı koparabilirlerdi. Yani oyuna giren oyuncuların da gayreti var ama kalite bir yere kadar diye düşünüyorum ben. Sonuç olarak dediğimiz gibi 3 puana sevinebiliriz ama futbol anlamında, ortaya koyan mücadele anlamında arkadaşlar geçen haftadan hiçbir farkımız yok. Hiç kendimize çeki düzen verdiğimizi düşünmüyorum. Hiç yaptığımız hatalardan da ders çıkardığımızı düşünmüyorum. İçeride bir sıkıntı mı var bilmiyorum ama biraz sahada mücadele olur. Evet, hocanın yanlışlıkları var ama saha anlamında da futbolcuların birbirleriyle yardımlaşması, birbirleriyle olan diyaloglarının saha içinde de baktığımız zaman ben böyle şampiyonluğu oynayacak bir kadro maalesef bugün göremedim. Geçen haftaki aynı sıkıntılar, aynı hatalarda ısrar ediyoruz. Aynı sıkıntıların ve sonucunda da aynı sonucu almaya devam ediyoruz. Bugün belki şanslıydık, kazandık ama bir dahaki hafta şanslı olamayabiliriz. O yüzden dediğim gibi Nenad Bjelica şapkasını alacak, başını önüne eğecek ve düşünecek. Ben nerede hata yaptım? Aslında hatalar çok belirgin ama hatalarda ısrar ediyor ve anlam da veremedim. Filmi kopardım acaba? Film koptu bir yerden sonra beni göndersinler mantığı mı benimsiyor? Anlamadım. Hocanın da futbolcular kadar kendine çeki düzen vermesi gerektiğini söyleyelim. Videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.